Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ee, bugün T R X T F sitesiyle yeniden karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Ee, bu videoda yüz tronluk bir daha ekleme daha yapacağız. Şöyle bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Davetiye kodu kısmını ellemiyoruz. Daha sonra alt kısımdaki kutucuğa e, işaretlememiz gerekiyor. Yoksa kaydımız başarılı bir şekilde oluşmaz. Şöyle hesabımıza giriş yapalım dostlarım. Evet, gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık. Şöyle e, dokuz bin beş yüz elli dokuzluk bir bakiyemiz mevcut. Tabii ki de bu bakiyenin tamamını çekemiyoruz. Yatırdığımız tur-, e, tutara göre günlük çekim miktarı alıyoruz dostlarım. Şöyle nasıl hemen para yatırılır, para çekilir ondan biraz bahsedeceğim. Şu anda hali hazırda yüz otuz sekiz tronluk bir yatırımımız mevcutmuş. yüz tronda diğer hesapta toplam iki yüz yetmiş tronluk bir e, bakiyemiz var. E, bir seksen daha ekleyebilirim bu videoda. Şöyle alt kısımda bulunan linkten arkadaşlarınızı davet ederseniz e, yatırımlarından komisyon geliri elde edersiniz. Ana sayfadan görüntüleyebilirsiniz. Şu kısımdan e, gördüğünüz gibi promosyon sıfır yazıyor. Trading kısmından da günlük e, makinamızın çalıştığı miktarı toplayacağız. Hani gördüğünüz gibi günlük yüzde altıymış topluyor. Ee, şöyle hemen toplayalım. beş yüz yetmiş üç tronluk bir bakiye toplamış bizlere. Bu bakiyeyi çekemiyoruz. Tekrardan belirtmek isterim. Invest kısmına bakalım. İşte burada diyor ki üç gün boyunca kapalı tut. Ee, günlük bir nokta ikilik bir kazancı al diyor. Onun dışında şöyle ana sayfaya tekrardan gelelim. Depozito nasıl yapılır, para nasıl çekilir ondan biraz bahsedeyim. Sistem günlük olarak yüzde altılık bir kazanç veriyor. Transfer to basic account diyoruz. Normal hesaba yatırım yapacağız. Adresimizi kopyalıyoruz. Şöyle cüzdanımıza giriş yapalım. Şöyle seksen üç tronluk bir bakiye daha yolladım dostlarım. Görüntüleyebilirsiniz. Cüzdanımızdan çıkış yaptı. Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Ve hesabımıza geçmesini bekliyoruz. Yani onaylanacak bir onay süreci var. Şöyle e, onay sürecinden sonra videoya devam edelim dostlarım. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kafanıza yatar ise e, kendinizi üzmeyecek şekillerde girebilirsiniz. Şöyle yüz otuz sekiz gözüküyor halen bakiyemiz. Bir seksen üçlük daha yolladık. Bakalım kaç dakika içerisinde onaylanıp hesabımıza geçecek. Onaylanıp hesabımıza geçsin. Videoya devam edelim. Şöyle hesabımıza giriş yaptı. iki yüz yirmi bir oldu bu bakiye, e, hesaptaki bakiye. Ana sayfaya gelelim tekrardan. V I P seviyelerinden bahsedeyim biraz sizlere. Şöyle trading kısmından e, gözüküyor V I P seviyeleri. Giriş yapabilirsek şöyle bir sayfayı yenileyelim dostlarım. E, trading kısmına geliyoruz. V I P seviyelerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi beş tron üzeri yatırımlarda e, günlük yüzde altılık bir kazanç veriyormuş bizlere. elli bin tron ile beş tron arasındaki yatırımlara günlük yüzde altı, yüzde altı buçuk, yüzde sekize kadarlık bir kazanç mevcutmuş. Yatırımı gerçekleştirdikten sonra hemen para çekmeyi göstereyim sizlere. Withdrawal kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi günlük çekim miktarı on üç nokta yirmi altıymış benim.
Şöyle hemen on üç nokta yirmi altımızı yazıyoruz. Tabii ki de ben çekim alamayacağım. Çünkü e, çekim talebi aldım dün akşam. E, günlük bir çekim hakkımız olduğu için şu anda çekim alamayabilirim ama yine de deneyeceğim. Şöyle şifremizi de yazdık, confirm dedik. E, gördüğünüz gibi günlük bir tane çekim hakkı dedi. Çünkü ben e, promosyon hesabındaki miktarı çekmiştim dün akşam. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.